Asım abi dün çok iyi oyundan helal olsun. Eyvallah kardeşim.
I'm all frontline.
Lucian maçında bombardıman yerine Navori almanın bir sebebi var mıydı? Evet, daha çok E atmak için aldım. Poppy içimize giriyordu. Kha'Zix Rumble. Habere E spamliyorduk. Bence ne build'de sıkıntı vardı. Tam bir iki yerde ölümler kötü oldu. Salakça öldüğümüz yerler oldu da. Günün sonunda kumaş farkı vardı ya top'la jungle arasında. Bence vardı yani.
Faster.
Neden böyle olduğunu biliyorsun değil mi kanka? Söylememe gerek yok. Bence biliyorsundur. Bence farkındadır kanka neden böyle dayak yediğimiz lane'e gidemiyoruz. Yani şuraya Nautilus Leon'u koymak varken Alistar'ı neden aldı anlamadım. Kime Alistar aldı mesela karşıda? Aatrox'un E'sine mi aldı amına koyayım Alistar'ı?
I just need a point in the right direction.
<clears throat> Sen ananı s**eyim ama ya. Attım bir tane pikten ne hale düştük. Baksana Lulu'su yokken.
Bring on the bad guys. I dare you to dare me.
Bu canı görseniz söylesenize Doğu'ya gelsin kanka yakın zamanda. Chat'te falan yakalarsanız onu söylesenize ya. Bunu da ben yapayım amına koyayım ya. Orospu. Bunu da ben yapayım.
I might just drop in.
Allah'ım sabır ver ya. Trundle gelmez bir daha bize. İki tane attım yeterli diyor şu an çocuk. <coughs> Bugüne kadar bir tane piç sıkıntı yaşadı. O da çakallık yapmak istedi ama.
I point you down. Now you don't.
Lan aha, alma 1300 yapıyordum.
Double time. Orders are more like guidelines. Never got.
300 izleniyoruz. Captain Ostum attı. Evet.
Bize denk gelmez. Her ay olacak işte ya. İlla denk gelir. Yayınlarda bulunursun.
War stories don't write themselves.
Yine öldü. Nereye kadar ölecek acaba ya? Merak ettim chat.
Watching our backs.
Bravo.
Easy peasy.
Bura Trundle Onur. Tamam, top lane'i farmlıyorlar. Bu arada bence boş yapıyorlar. Çünkü Sion'u 10 kere de kessen önemli mi o kadar? Mesela bu adam her öldüğünde artık 400 gold vermiyor ki.
Makes it through the first explosion.
Değil mi chat? Ya 300 gold vermiyor ki ve bu adam 5-6K can yapacak. Yine önümüzde duracak yani. Tam Aatrox biraz zorlayacak bizi de. Ne bileyim. Bizim de botu habire kesmemiz lazım. Full cana gireriz ya. Bu çok basit oğlum bu dive atmak.
Şaka şaka.
Aldı Kennen'ı.
Get in my way. I dare you.
Okey. <clears throat> Aleykümselam Recep, hoş geldin. Nice. Ama bu can sesimi mi duydu amına koyayım? 30 dakikaya evdeyim demiş. Fotoğraf yollamış. Arabadayım yazmış. Biz ne yiyeceğiz? Taş mı yiyeceğiz amına koyayım? Aleykümselam Ganji, hoş geldin.
Bastard.
Lolo bacı nasıl bir pixie yapmak o ya? Pardon chat. <clears throat> W'sunu harcamamış mı 10 saattir fightlarda ya? Sonra füzyon niye küfür ediyor? Örnek olamıyoruz. Kardeşlerimize baksana ettiğimiz küfürü. O adam her gün beni 8 saat izlerse, bu küfürleri duyarsa o kardeşimize günün sonunda sövmez mi? Söver.
Direction.
Sövse de füzyon iyidir ya. İyi bir kardeşimiz. Ne o Chiko LOL X nick'i vardı amına koyayım. Chiko LOL X. Kanaldan çıkar mısın bro? Host atamıyorum. <laughs> Hatırlıyorsunuz mu o muhabbeti?
Bring on the bad.
Kaç yaşında adamı kızdırmıştı ya. <laughs> Chiko LOL X kanaldan çıksana bro. Host atamıyorum. <laughs> Aa, yarıldım amına koyayım. <laughs>
I dare you to dare. Watch it.
Şiir gibi oynadık da. Alistar nerede Alistar? Bilmiyorum kanka, bakarız oyun özetinde.
Let's get this party started.
Nerede olduğunu. Belini kırdım Zyra'nın da yetmedi chat maalesef.
Winners don't die.
Güzel trade.
Woo! Orders are more like guidelines, really. Overwatch.
Jinx nereye ulti atar? Bence Jinx buraya ulti atar. Burada düşünür. Biz burada base atarsak yemeyiz. İzle. Yersek de W diyelim. Yemedik yemedik. Nice. Postada hatta belki 3 postada keseriz Aatrox'u.
Gunner never turns tail.
Hadi bro çıksana çabuk.
Bombs away!
Ne kadar güçlüymüş ya. İyi, Ekko aldı bari golden.
I got you covered.
Normal şartlarda birinin olmaması lazım burada. Tamam, şartlar normalmiş.
Up.
Chat, aklımda bir tane build var. Yapalım mı bro? Direkt Dominik gideyim mi 3. item? Ne diyorsun bu işe? Navori'de bayağı etkili oluruz da Dominik alırsam tek atarım ya. Ben Dominik alacağım.
Making things explode? This is it.
İzle şimdi bak, 3. item Dominik çok fena olacak.
Easy peasy. Walking tall. More where that came from.
Aatrox kapatıyor bizi chat. Salsana bro peşimi.
You don't hurt 'em if you don't hit 'em.
Ağır yaralı Dominik mi ya chat? Ne diyorsunuz? Değil mi? Ağır yaralı Dominik. Vlad, Aatrox falan var.
Who wants some? You want some? Come on! Get in my way. I dare you.
Bence kapışma bro ya. Öldün mü? Hadi. Hah, kaçtı. Kaçtı kaçtı. Bravo.
I don't take cover. I take cover out.
Bizim Trundle iyi oynuyor. Winleyebiliriz oyunu.
Woo!
Berge hoş geldin bro. Oo, bizim Ekko bayağı iyi durumda.
If it's worth shooting once, it's probably worth shooting a lot.
Bak bu üçüncü item Dominik'in ekmeğini çok fena yiyeceğiz chat.
Who wears a helmet? Time for some rearm and
<clears throat> Ağır yara alalım. Bugün Game On var mı? Bak hiçbir fikrim yok bunun.
Let me get in there.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
I just need a point in the right direction. Back to base.
Rampage.
Bravo.
Your turret has been destroyed.
Nice.
Falling back.
<clears throat> Oyunlar bugün çok zorlu. Bu tryhardlığı fark ettiniz mi chat? Baksana 14 kill'in 12'sinde varız adc halimizle. Ya daha ne yapmam lazım ki? Sağa sola gittik, kill'ler Trundle Ekko'da kaldı. Çabalıyoruz işte. O W'yu atabilmek için Lulu vallahi helal olsun.
Keep 'em coming.
Güzel.
You're gonna need a bigger castle.
Güzel oyun. Hatasız oynadık bu arada. Hata yaptık mı hiç? Bence yapmadık.
Things are heating up.
Hi YouTube. Oğlum artık Hi YouTube yazabiliyor musunuz lan chat'e? Bu akşam Bushido vs LV mi var? LW kim?
Again.
Bushido alır bence. Bushido da Holy oynuyor değil mi? Bence alırlar. Ekko'nun bir K vermesi hiç hoş olmadı. Umarım Jinx'te kalmaz. Zyra'da kaldı.
Drop it.
Bu Aatrox'un ölmesi lazım. Çok abarttı. Flash'ı yok ve bana bakacak. Güzel. Abi ya çok iyi tercih yaptık. Üçüncü iteme bak. Ezbere gitmedik hiç.
Now we're cooking.
An ally has been slain.
Şimdi aklımızı kullanalım. Jinx buraya gelir. %90 gelir. Jinx'i burada yakalayıp bir anda kesebilirsek eğer.
Dominating.
Buradan geri çıkmam lazım. Arkasını görmüyoruz. Çık çık. Tam bota baskı kuralım. Yok ya, nasıl yapacaklar Neşe oğlum? Tamam, alamayız bu kuleyi, ormanını alalım.
Hammer says hi.
Ben base'e gidiyorum. Navori'm bitti. Kana Susamış alalım bence son item. İtemimiz 1700 çalışmış. Güzel.
Oh, that looks
Kanka mesela yanlış item aldığını düşünüyorsan veya yanlış ürünü hemen bas buraya bak ya. Ya 1355 lethal tempo vurmuş. Bu da 1700 engellemiş hasar. Can yenileme. Bunlar baya güzel oluyor. Keşke her itemde gösterse.
Who wants some? Here comes the food.
Ananı sikeyim. Çıkmanız lazım. Çık.
An enemy has been slain.
Çıkan çıksın. Kötü pozisyonda kaldık. Selam veren borçlu çıkıyor amına koyayım yayına.
An ally has been slain.
Bravo, süpersiniz arkadaşlar.
Enemy double kill.
Sometimes outnumbered, never outgunned.
Tam wave'i aldık. Galiba bizim takım oyunu winlemek istemiyor chat anladığım kadarıyla.
Up and over. Woo! Ready, aim, fire.
Enemy rampage. You have slain an enemy.
Yine strong bot side ve bir tane mi ya? Bir tane mi ejder ya? Strong bot lane'de. Yani yine daha ejderi çıkmış. Şansımızı sikeyim ya. Baksana Jinx'e full item olmuş. O Jinx'e ulaşamayız ben söyleyeyim.
Now we're cooking.
Ölmüş olması lazım. Ölmedi mi ya?
Your team has destroyed an inhibitor.
You don't hurt 'em if you don't hit 'em.
Ah, wave'i tuttular. Cevdet oyala lan onu.
Get in my way.
Cevdet gir. Cevdet amına koyayım ya.
Woo! If it's worth shooting once, it's probably worth shooting a lot.
Enemy has been slain.
Full itemim saldım. Hayır.
Enemy killing spree. Enemy double kill.
Full balls! Who wears a helmet? Falling back.
Ne yapayım? Nasıl win alayım ki daha ben? Elimden geleni yapıyorum amına koyayım ya. Daha ne yapmam lazım win almak için?
Or where that came from.
Tam range'imiz 700 bu arada.
Get in there.
Alalım her yerin push'unu. Fight'ı kaybetsek de oyun bitmesin.
I just need a point in the right direction.
Enemy has been slain. Rampage. An enemy is unstoppable. Enemy has been slain. Double kill.
TP, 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 TP. GGVP. Hay YouTube ya bu. Bunu atarız amına koyayım. Bunu atmayacağım da neye atacağım? 28 KP. 30 kill 28 KP bura. 10 numara maç amına koyayım.
Your team has destroyed a turret.
Nice. Hadi bitirin ya. Bitmiyor ki. Yine bitmedi. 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 Baron'a dönülmesi lazım. Ananı sikeyim, buradan kaybedersek var ya ben kafayı yerim chat. Kafayı yerim amına koyayım ben.
Abi Baron alsalardı keşke ya. Keşke Baron... Jinx'in flash yok. Heh. Jinx flash. Zyra ve flash. Lulu flash. Lulu, Zyra, Jinx no flash.
Up and at 'em.
Alalım hemen bunu. Hayalet dansçı alınca kaç koşuyoruz? Gerek yok ki. Yine %100 kritik olacak her türlü ve daha az move speed olur muhtemelen.
Double time.
Double kill.
Biter artık ya. Jinx oyalayın beyler, yarıyor. Jinx bitirir. Jinx bitirir.
Has been destroyed.
Jinx bitirir. Ben gidiyorum.
Your inhibitor has been destroyed. The enemy's inhibitor has respawned. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Allah'ım maça bak.
Your team
Gir gir, ne amanı sikeyim, gir.
has destroyed a turret.
Bitir. Oh.
Has disconnected.
Ananı sikeyim, maça bak.
Summoner has disconnected.
Kanka var ya, Jinx orada Nexus'a gitse oyunu bitirebilirdi. O yüzden base atmaya gittim.